Bu videodan itibaren ekranda gördüğünüz iki kanalda da aktif bir şekilde video gelecektir. Ercan Akın X yani Ercan Akın kanalında solo videolar, yani Dızcı Dayı'nın serisi. Ercan Akın Let's Go Team'de de ekiple beraber çektiğimiz videolar gelecektir. İki kanalı da takip ederseniz haftada 3-4 videoya denk gelirsiniz. Ercan Akın solo kanalında genelde editli ve özet videolar yer alacaktır. Let's Go Team kanalında da takımla muhabbet, sohbetli videolar yer alacaktır. Video başlamadan önce süreye takılanlar için de şöyle bir analiz göstereyim. Ekranda gördüğünüz en az 45 dakika ve 1 saat arasındaki videoların yüzdelik oranlarla kaç dakika izlendiğini görüyorsunuz. 1 saat emek verip 20 dakika izlenen bir videoyu da tek parça halinde atmak sadece kanala zarar verir. Bir de zaman kaybı. O yüzden videoların süresini kısalttım. Hem bütün emeklerimiz boşa gitmesin hem de içeriği dolgun dolgun sağlam bir şekilde izleyin. Video süresine göre yayınlanma süresi bağlantılıdır. Süre ne kadar kısaysa bir sonraki bölüm o kadar hızlı gelir. Süre hakkında yorum yapmadan önce bu verilere bakarak mantıklı şeyler yazarsınız, çok sevinirim. Bunların hepsinin haricinde de ek olarak bir şey söylemek istiyorum. Videolar 4K olduğu için boyutları neredeyse 4 katına çıktı. Yüklemesi ve render alma süreleri bayağı bir uzadı. O yüzden bu sürenin üstüne istesem de çıkamıyorum. Bilginiz olsun. İyi seyirler tekrardan.
Seni hiç alakadar etmez.
Edebilir miyiz bilmiyorum. 54 yaptı. 75 olması gerekiyor. Ben şunu da kırayım ya. 58. 66'da kaldık. Yorumlarda safkanı göstermişti. Şöyle göstereyim. Safkan 54. Diğer standart atlar neredeyse 38-40 arası. Bu 54 ya, buna nal takınca düz yolda koşarsan 72'ye kadar çıkıyor bunun hızı. O yüzden safkanlar önemli. İki tane safkan şeyi var burada, atı var. Biri full siyah, biri full beyaz. Yani uzaktan bakınca o şekilde anlaşılabiliyor. Güzel bir hurda biriktirdik. Bir tane yatak atalım. Yatak atmayı unuttuk. Hatta iki tane yatak basalım. Evin etrafına atalım. Demir baltamız oldu. Şimdi şu üstümüze kalsın. Birkaç bir şeyimiz var şöyle.
Mine now. Yoink.
Ya ana. Bu arada daha deminki olan şey oldu. Atın üstünden birine bir damage vurursanız yeterli ölmesi için. Zaten üstlerinde bandaj falan olmayacağı için çıplaksa eğer.
Atı orospu ettiler anasını satayım. Safkan Bey'de yetişemiyorum. Bir de nal taksak. Hani soruyordunuz ya ne işe yarıyor diye. İşte bu işe yarıyor bu at. Yetişemiyorsun. Tam bu şekilde gidebiliriz. Yataklarımızı attık. Bu şekilde yapmış. Düşündüğüm gibi bir açıklık yok aslında. Neyse görmüş olduk. Şu yatağı kıralım. Bura artık bizim. Yakında burada evde bırakmayacağız. Bu tarz terbiyesizlikleri şu an istemiyoruz. Üstümdekileri bir bozduracağım şurada. Biraz da oduna vuracağım. Sonra bir şey yaparız. Odun kasarız. Domuzmuş lan. Ben bunu at sandıydım. Baga girmiş enayi. Bir ok sıktı. Kırmızı kutular var ya. Gözümü alıyor. Güzel bir balta daha almış olduk. Şimdi gidelim fırınımızı basalım. Work'ümüzü basalım.
I have nothing. Chill, chill, chill. Just let me live, man.
Neyse.
That's all I have.
Okey. Benim at nereye gitti lan? My horse.
Ah, sorry.
Oha! Ne? Bu ev döküldü mü? Alet dolabı gözüküyor. Burası taştı. Bu ev dökülmüş. Vallahi dökülmüş. Ya bu arada biraz safe oynuyorum. Yani etrafımdaki lootları toplayıp eve götürüyorum. Direkt hazmat silah öğrenip milletin içinden geçmeyi planlıyorum çünkü. 20 tane istiyorsun. Bu arada Work 2 de basabiliyoruz. Bu harika oldu. Korumamız gayet iyi. 35. Aman 30 35 25. Böyle biraz kasmış eleman indirebilirsek şey olacak. Yukarıda bir tane asker chest gördüm bu arada. Şurayı bir temizleyelim. Yani odun taş alırız hiç olmazsa vurduğumuz adamdan. Bize katkısı olur. Evi tamamlayıp yanına ek bir kat daha çıkmamız gerekiyor. Work 2'yi falan atabilmek için. Yemin ederim taş bulamadığım için şu taş şömineleri eriterek geçiniyorum. Sürekli böyle gift, hediye falan geliyor. Daha demin bunu açmıştık. Ha, oynadıkça mesela 15 dakika oynadım bunu. 1 saat oynadım bunu verdi. Böyle böyle ilerliyor. Güzel bir sistemi varmış. Beğendim. 150 tane petrol. Bir tane rafineri aldığımız zaman bunlar ilaç gibi geliyor. Yeter de artar bile. Güzel. Bir şey söyleyeyim, çok temiz. Hammer'la şu sandığı aldık mı tadından yenmez. Hatta küçüğü de alırız. Oğlum biz dızcı dayıyız lan. Güzel, bir yandan sülfür de eriyor. Hani olası bir durumda bir silah bir şey bastığımız zaman direkt bam güm ilerleyebileceğiz. Hurdamız çok iyi ilerliyor bu arada. Bir tek ben mi okyaylıyım sunucusunda ya?
Allah, silahlılar dolaşıyor. Ben seri silah çıkartmayı oynayacağım arkadaş. Zaten work ikimiz hazır yani, atılı. Buraya bir drop düşüyor ama oraya da hani silahlı adamlar var orada da. Bakalım bir gidelim. Belki bir şeyler çalıp çırparız orada da. Baya yaklaştık. Şu an adam görmüyorum. Eğer şu evden biri atmadıysa drop bizim. Vallahi evin... Aha. Akuva! Geri chest gelmiş. Lan bir kere de şöyle bir silah bir şey ver lan. Abire yok, body'siydi yok, sapıydı. Bir tane silah ya. Bu arada bu kanalı hani yeni keşfedenler veya diğer kanalımızdan haberi olmayanlar için şöyle bir açıklama yapayım. Diğer kanalda da hani 2x veya modsuz ekiple videolar geliyor. Buradaki videolar daha çok editli oluyor. Oradaki videolar daha çok muhabbet üzerine. Hani ekiple çektiğimiz harika 3 günde bir yayınlanan videolar var. Şu an ekranda koyarım. Oradan da diğer kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu kanal solo bir kanal arkadaşlar. Burada böyle kafamız estiği zaman solo izlemeyi sevenler, böyle hani nasıl söyleyeyim, hızlandırılmış böyle bol editli videolar bu kanala gelecektir. Bilginiz olsun. Bu arada hani yorumlarınıza dikkat ediyorum. Hepsini okuyorum. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Mesela örnek veriyorum, bir tane chest'i açtığımda normalde yağmalama tuşu H ya, H'ye basarak bütün chest'i komple alabiliyorsunuz ya. Ben bazen benim o E tuşuna biraz ters bölgede hani hızlı bir şeydeyken onu kullanıyorum ama örnek veriyorum hani bakıyorum chest'in içinde almayacağım bir şey varsa tek tek seçiyorum. Yani o komutu bilmediğimden değil. Orada tamamen tercih meselesi. Ona çok takılanlar olmuş.
Ben senin ananı avradını sülale.
Bir ara otoyoluna gireceğim. Ben buradan silahlanana kadar full loot döneceğim. Biz buna yani dızcılık sistemi diyoruz. Bunlar niye burada ayrı duruyor? Bunlar şurada kalsın. Hedef şu. Etraftaki lootlara bakıyoruz. Alıp eve kaçıyoruz. Alıp eve kaçıyoruz. Bu bir seri dızlama yöntemidir.
İyi. <laughs> Adamın aklını aldım, aklını. Bu arada çok temiz burada ha. 400. <laughs> Güzel. Hiç olmazsa altılı bir pompalı biliyoruz. Basar mıyız? Hayır. Şey modundayız. Dızla kaç, dızla kaç. Şu an çok iyi gidiyoruz Work 2'de. Yani aşağılara inmeye başladık ufaktan. Uzun zamandır okyay kullanmadığım için hamlamışım. Mesela Dızcı'nın ilk bölümlerinde o kadar çok okyay kullanıyordum ki artık böyle her attığım headshot gidiyordu. Çünkü onları ben Ramazan ayında çekmiştim. Ramazan ayında böyle vakit geçsin diye saat 10'da kalkıyordum. İşte iftara kadar full okyay fight. Ramazan ayına ana
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Domalın.
biraz daha bekleyin ama hepinizin. Şaka gibi kaybettiğim fightlara bak anasını düzelteceğim şimdi size. O salak bana doğru koşuyor şimdi. Ben şu markete bir gideyim yatayım. Şeylerden de ikişer tane çıkıyorsa burası direkt kaynıyor. Ben bu direktin hepsini toplayıp bu kadar giyindim ettim. Adam iki mermiyi aldı ya. Şimdi bunu açtık, bunu açtık. 250. Hatta 200 tane orada. Ondan sonra tamam, kral sahneye çıkacak. Buraya hiç gelmedim. Yani evimizin önü bence gelen de yoktur. Bura doludur. Keşke vuracak bir şey alsaymışız. Millet raidlere başladı. Silah falan fight'a başladı. Millet akıyor. Ulan 7 tane okum kaldı. Adam gelse kendimi savunamayacağım.
Evet. 125, 97. Çok az kaldı. Evet, şimdi gelelim. Silahımızı açtık. Bunu açmak yerine şunları açalım. Daha temiz olur. Şimdi silah basabiliyor muyuz? Parçaları şöyle bir toplayacağım üstüme. Şimdi ben sete de bir girişeyim. Çünkü pantolon falan açılması gerekiyor. Abi 75 nedir ya? Devam ki, pompa ki, vuruyor ki, ölüyor ki. Dik. Gelelim şuraya. Seni öğrendik. Seni öğrendik. Bunların üçü kaldı. Oha. Adam MP5 ile geldi lan kapıya. <laughs> Lan tam bir dızcıyız ya. Merhamet bitti. Dızcı dayı geri döndü. Ulan pantolon. <laughs> İşte bu güzel. Buraya ne olmuş lan? Şimdi pantolon üstümüzde. Oy, 0'a 0 koydum lan resmen. İlk önce bir pantolonu öğrenelim. Buradan bir tane mermi alalım. Pantolon okey. 51 tane kaldı. Bizim neyimiz eksik? Şunların ikisi eksik. 100 tane hurdaya bu iş biter. Bu set oluruz. Bu arada bir detay dikkatimi çekti. Hani alakası var mıdır bilmiyorum. Şurada adam var. Kesin o silahlı. Benim normalde karaktere bakın, kahverengi bir sakalı vardı. Bu hesap 5K'ya geçince saati böyle beyazlamaya başladı sakalları. Evet, bayağı bir uğraştırdı. Bayağı bir yordu. İşte bu kadar.
Şimdiki ne eksiğimiz var? Pantolon 1. Bunları bir üstüme alacağım. Alalım şunlardan da biraz. Bir pantolon. Okyayla, arbaletle çıktık. Üstümüz doluydu. Silahla vurdular, örselediler. Vakit bizim günümüzdür. Yusuf, bana Türkçe öğretir misin?
O. Hı hı.
Öğretmez misin?
Cem.
Öğreteceğim. <laughs> Artık tokatlama modunu aktif ettik. Hadi bakayım şimdi gelsinler. Hava yeni mi kararıyor, yeni mi aydınlanıyor? Hava kararacak ya. Rust uygulamasından oyunu bağlayacağız. Orada oyunun saati yazar. Ve bir adam gidiyor beyaz setli. Burada bir beleş at buldum. Bu atın hızı güzeldir. Canı da iyiymiş. Acaba biri şeye mi indi, aşağıya mı indi? Normalde bizim ev nerede? Şurada. Şuraya geçtiğim an ölüyordum. Böyle geldim. Ses silah olunca galiba mıknatıs gibi böyle ters etki yaratıyor. Ters tepiyor. Şuradan bir jackhammer alalım. Sonra maden toplaya toplaya eve gidelim. Hem evi genişletmek için malzeme toplamış oluruz. Hem de sülfür falan toplarız raid için. Fight sesi aldım. <laughs> Adam kalktı lan. Bu arada intikam alacağımı söylemiştim. Hepinize sıra gelecek. Yok ben öyle şey arbalette dolaşırken mermi atmalar falan. Şimdi ulan şu eve var ya şöyle giremedik bir türlü. Şu dakikaya kadar daha doğrusu. Çok temiz maden kasmışız.